Arkadaşlar sizler de hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bu kanalın sahibinin abisiyim. Arkadaşlar bu hesabın sahibi bulundu. Ve adını okuyorum arkadaşlar. Bu hesabın sahibinin. Tabii ki arkadaşlar hesabın sahibinin adı söyleyeyim mi? Söylüyorum. Arkadaşlar hesabın sahibinin adı Eğlencenin Sesi. E arkadaşlar o kanalda gidip abone olabilirsiniz. Çok güzel videolar çekiyor. E bence abone olun. Ben de abone oldum. Neyse arkadaşlar bu hesabın kazan odur. Şimdi ben bu hesabı sileceğim arkadaşlar. Yanlış anlamasın şimdi. Evet şu an çıkıyoruz. Supercell'de bağladım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Adı Supercell'di zaten. Gördüğünüz gibi. Şimdi siliyorum. Sildim arkadaşlar. Hesabı hayırlı olsun. Neyse arkadaşlar. Sizler de kanala abone bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle çok çekiliş video gelmesini istiyorsanız e, yorumlara yazın bakalım. Hadi o zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.